Anasız kalmış bir kovan. Birkaç gün önce bakire ana koyduk arı kafesinin içine. Ana canlı halen. Demek ki bakmışlar anaya. Ana arı elimin ucunda. Onun uzaklaşması lazım. Kek koyabilmemiz için. Evet, keki koyduk. Burayı bu şekilde keki yiyecekler ve anayı çıkaracaklar. Bir taraftan keke hücum ettiler. Bir taraftan ana arıyı düşünüyorlar. Anayı aralarına alacaklar inşallah.